Günaydınlar, iyi yayınlar, iyi haftalar.
Çok teşekkür ediyorum. Size de iyi haftalar diliyorum. Geçtiğimiz hafta sizinle burada stüdyodayken umarım haftaya daha iyi bir haftaya başlarız dedik ama e, ayrı gayrı düştük. Çok da mümkün olmadı daha iyi bir haftaya başlayabilmek Tonguç Bey. Şimdi gözler e, gelen bir taraftan haber akışında, haber akışı oldukça yoğun, e, vakalar arttıkça bu sefer e, ülkeler teker teker kendini karantinaya alıyor, dışarı çıkma yasakları, ekonominin durma noktasına gelmesi. E, tabii ki bu süreç ekonomiye orta ve uzun vadede hasar verecek gibi. Peki e, biz bunun neresindeyiz? Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Ee, bir kere Perihan, e, inşallah tekrar stüdyoda bir arada olduğumuzda bunu bir pastayla da kutlarız.
İnşallah.
Bugünlerde geçecek, hiç merak etmeyin. Yani dünya e, birçok salgın, birçok ekonomik kriz gördü. E, soruna geleceğim hemen ama e, burada önemli olan e, şöyle bir durum tabii ki. Ekonomik bir kriz olduğunda, para mevzu bahis olduğunda aslında bunun çok da sonucunda yaralar sarılabiliyor. Ama sağlık konusu tabii hepimiz için hassas bir konu. Dolayısıyla burada biraz daha stresin arttığını görüyoruz. Yani Türkiye'nin bu konu içerisinde neresinde olduğu sorusu aslında yani tam içindeyiz. Hani neredeyse benzer ülkeler neler yaşıyorsa biz de onları yaşıyoruz gibi geliyor bana. Yani hem piyasa bazlı hem de baktığımızda aslında gerçek yaşantımız içerisinde. Yalnız bugün bir G yirmi yine telekonferans toplantısı var bildiğim kadarıyla hem Maliye Bakanları hem Merkez Bankaları nezdinde.
Hı hı.
Şimdi şunu söyleyebiliriz. Bir kere global anlamda fiyatlar bir nebze olsun. Her ne kadar bugün işte vadeli piyasalarda belki borsalarda satış yönlü kırmızıları görsek de yani ben burada artık likitte ulaşma, pozisyonların kapanması gibi bu Türk borsası için de geçerli. Böyle bir gelişme olduğunu düşünmüyorum. Sadece trende göre e, yön değiştiriliyor ve işte aşağı yukarı bazı işlem hacimlerinde değişimlerle belki kazanç elde edilmeye çalışılıyor gibi düşünüyorum. Çünkü genel bir pozisyon alma da yok.
Hı hı.
Benim kanıma göre çok net satışların da yani geçtiğimiz haftalar kadar olmadığını görüyoruz. Şimdi eğer bu toplantı içerisinde e, Cuma gününden bugüne negatifliği sağlayan özellikle Amerika'nın işte bir paket üzerine çalıştığı ve bunu global piyasalarda da bir e, genel pakete dönüştürme algısı G yirmi zirvesinden çıkarsa o zaman piyasalardaki işte hem altında hem petrolde hem de belki borsalar içerisinde gördüğümüz bazı dalgalanmaların daha aza indiğini görebiliriz. Ama şu bir gerçek ki şimdi Çin örneğinden yola giderek yani ya da yola çıkarak söyleyeyim, düzeltiyorum.
Hı hı.
E, bu en azından en iyi şartlarda üç dört ay süren, yani önce hastalığın en yüksek seviyeye ulaşması, sonrasında da e, iyileşme aşamaları neredeyse baktığınızda bir e, yani üç aylık gibi bir süre sağlıyor. Bu dönem içerisinde e, dünyada e, hem kurumlara hem de bireysel anlamda bir destek gerekiyor. Aslında Amerika'nın da önderliğinde bu tartışılıyor.
E, bazı e, ipuçları da verildi piyasaya. E, ama genel anlamdaki belki sonucu bu akşam alabiliriz ya da yarın alabiliriz. Tam olarak G yirminin ne kadar verimli geçtiğiyle bağlantılı. Türkiye'ye geldiğimizde de aslında e, sen biraz önce Türk Hava Yolları örneğini verdin. Doğru. E, birçok şirketimizin e, bu konuyla ilgili pozitif ya da negatif olarak bakacağımız bir e, şeyi var. E, yani bu virüs salgınından bir değerlendirmesi var açıkçası piyasa nezdinde. Dolayısıyla böyle bir durumda acaba diyorum e, bizde de e, bu G yirmi toplantısı sonrasında daha farklı kararlar alınabilir. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı ve Sayın Hazine ve Maliye Bakanı'nın da e, Berat Bey'in de sonrasında işte yeni adımlar atabileceğiz e, noktasına geldiği bu açıklamaları belirttiğini düşünürsek ben bu hafta içerisinde yeni bir e, paket demeyelim ama yeni bir e, destekleyici hamleler, özetler gelebileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
E, dikkat ediyorsan e, bankadar, e, işte bankacılık denetleme kurulu diyelim ya da bankacılık sektörü diyelim. E, zaman zaman işte sokağa çıkmak için e, yapılan uyarılar diyelim. Peyderpey hastalığın gelişimine göre Türkiye'de de e, bu değerlendirmeler yapıyor. Ama bu soruya istinaden hepimizin bireysel olarak biliyorum yani televizyonları karşısında olanlar da var. Şu an evde e, oturup belki farklı kanallarda da izliyorlar ama şu bir gerçek: ne kadar birbirimizden maalesef uzak olursak ve ne kadar karşı tarafı da düşünerek e, işlerimizi hızlı bir şekilde e, halledip evde kalmaya çalışırsak bu hastalığın üzerinden de bu virüsün üzerinden de o kadar hızlı bir şekilde ve daha güçlü bir şekilde çıkma şansımız olacaktır.
Evet. Hı hı.
Türkiye'nin özeti şu an için bu açıkçası.
İnşallah diyelim en kısa zamanda e, tabii ki bununla savaşarak e, en az kayıpla e, bu hasarı atlatabiliriz Tonguç Bey. Ve sizinle tekrar bu stüdyoda yayın yapabiliriz. Tabii bir taraftan size şunu da sormak istiyorum. Ülkeler teker teker paket açıklarken e, varlık fonlarından e, kendi daha doğrusu hani mali teşvikler var, varlık fonlarından e, destekler açıklanacak. Peki bununla birlikte yurt dışındaki çok büyük yabancı fonların e, Türkiye'de hani toplu satışlarına şahit olabilir miyiz Borsa İstanbul'da? Bir taraftan e, bu da endişe yaratmaya başlandı, özellikle Norveç örneği verilerek.
Yani tabii bunu şöyle değerlendirmek lazım. Hani ne kadarlık bir büyüklükte fon miktarı var. İşte zaman zaman açıklanıyor Türkiye'de. Bu gerçekten bütün bu söylediğiniz paketler içerisinde çok kayda değer bir o fonlar için bir satış olur mu? Yani şunu ifade etmek lazım. Türkiye hani belki beğeniriz beğenmeyiz ama bu kriz ortamına diyelim, yani bu sağlıkla ilgili başlayan belki de finansal risk ortamına E, yani piyasaları açısından son dönemdeki en sağlıklı aşamada girdi. Nedeni de şöyle ifade edeyim. Belki bu daha önce de konuşulmuştur tabii ama yani kur tarafına baktığınızda swap işlemlerinin daraltılması, Borsa İstanbul'a baktığınızda yabancı işlemlerinin çok giderek sınırlı kalması, tahvil piyasasında yüzde onların altında bir yabancı. Niye hep yabancıdan bahsediyorum? Çünkü bahsettiğiniz gibi satışlar eğer fon bazlı gelecekse bu yatışla, e, yabancılar üzerinden gelecek. E, dolayısıyla bu kadar sığ ve dar bir piyasada yabancı nezdinde olan Türkiye'nin e, hani böyle bir karar alındığında dahi ben e, sınırlı satışlarla karşılanacağını düşünüyorum. Çünkü dolar bazlı baktığınızda da yani siz bir ülkeye gittiniz, bir fonunuz var, e, işte büyüklüğüne bakıyorsunuz. Bir tarafta yüz birimlik bir fon büyüklüğünüz var, diğer tarafta on birimlik. E şimdi on birimin içinde dolar bazlı pozisyon değiştirdiğinizde alacağınız tutarla diğer yüz birimlik fondaki çok daha geniş olacağı için yani e, Türkiye bu anlamda çok e, biraz on birimlik e, bazda yer aldığını ben düşündüğümden e, etkilenebilir, doğrudur ama e, çok geniş montanlı olacağını düşünmüyorum açıkçası.
Hı hı. Ee, peki Tonguç Bey, şunu da sormak isterim. Evet, sizin dediğiniz gibi bir taraftan e, en son hatta Trump'ın yaptığı açıklamada iki trilyon doları bulabileceğinden bahsetti ki bu teşviklerin sizin aslında konunun en başına dönecek olursak e, belki hani bir Türkiye bu noktada gidişatı görmek istiyor. Eğer e, bu noktada dışarı çıkma yasağı gelirse ya da işte reel sektör ki durmak üzere aslında bir taraftan bütün e, dışarı baktığımızda birçok sektör kapandı. Şu an sadece hani perakendenin daha çok ayakta kalabildiğini düşünüyoruz. Hani bu noktadan sonra eğer e, bu teşvik paketleri arttırırsa hani bir miktar daha pozitif bir hava eser mi Türkiye'de? Çünkü birazcık daha reel sektörün, özellikle çalışan kesimin desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de hali hazırda işsizlik rakamları bu kadar yüksekken e, bir de bu sürecin yaratacağı tekrar bir işsizlik dalgasıyla zaten başa çıkamadığımız bir işsizlik rakamları vardı ki bunların çok daha artmasından korkuyoruz. Bir taraftan da dünyaya bakacak olursak otuz milyon kişinin işsiz kalmasından bahsediliyor. Tabii kötü senaryoda.
Şimdi şunu söylemek lazım. Dünyada e, zamanı durdurmak diye bir tabir var. Yani zamanı ne kadar durdurabilirsek bu sağlıkla ilgili. Yani evet, şimdi bir yerler kapanıyor, e, ekonomi burada yavaşlıyor e, diyebiliriz. Ama yani önce mücadele etmemiz gereken konu sağlık. Neden? Şimdi bu işsizlik meselesinde de örnek veriyorum, bir iki ay şirket faaliyetlerini yüzde doksan oranında durdurabilir. Ee, burada çalışanlar bazı fedakarlıkta bulunabilir, işveren yine aynı şekilde, belki devlet de e, buna belli katkı sağlayabilir.
Hı hı.
Ama burada zaten eğer sokağa çıkmıyor ve çalışmıyorsanız harcama potansiyelinizde e, sizin normal e, taksitleriniz, açık konuşalım, ve işte gıda harcamanız olacaktır. Dolayısıyla bu süreyi, yani zamanı durdurmayı, sağlık sorununu en kısa şekilde çözmeyi halledebilirsek Şimdi ondan sonraki atılacak adımlar, e, bakın şimdi Çin'de e, umarız tabii ki tekrar bir salgın dalgası olmaz ama çok kontrollü gidiliyor ve artık bütün tıbbi malzemelere sahipler.
Hı hı.
Dolayısıyla kontrolü sağlamış durumdalar ve tekrardan fabrikalar açılıyor, insanlar işlerine gitmeye devam ediyor yine kontrollü olarak. Dolayısıyla biz bugünleri de yaşayacağız. O aşamaya geldiğimizde ise o zamanı durdurmadan geçtiğimiz tekrar faal olma döneminde de e, bu yaralar sarılabilir diye düşünüyorum. Ama e, burada herkes yani şöyle düşünmesin, evet benim iş yerim işte ne bileyim e, bir şeyse e, yani perakende satış tarafında hani bir giyim sektörünü düşünelim ve bir dükkanın kapanması belki şu an için kötü gözükebilir ama ileride hızlı e, tekrardan faal hale geçmemiz için de bunu şu an yapmamız gerekiyor. Tahmin ediyorum bu hafta içerisinde dediğim gibi yani bu G yirmi meselesi sonrasında, toplantı sonrasında e, Türkiye tarafında da daha net sonuçlar görebiliriz. Ben açıkçası önce e, birbirimize e, hem saygılı hem kurallara uymalı hem de bunun geçmesi için kendimize olduğumuz kadar başkalarına da sorumluluğumuz olduğunu unutmadan hareket etmemizin e, ve bir e, Türkiye gerçeğini de bu noktada göstermemizin önemli olduğunu düşünüyorum. Sonrasını e, bu işler bittikten sonra zaten yani devletler şu gösteriyor ki tüm şirketlere ellerinden geldiği kadar ve insanlara da destek sağlayacaklar. Yani daha büyük bilançolar, daha büyük bütçeler e, bu salgın sonrası gerçekleşmiş olacak.
Tonguç Bey, bununla birlikte aslında V İ O P için de son bir dakikamız. Ee, bugün dünya piyasalarına bakacak olursak e, negatif bir tablo var. E, Borsa İstanbul'da negatif bir açılış yapar mıyız? Siz ne dersiniz?
Yani şimdi büyük ihtimal evet, biz de Cuma günü aslında e, her ne kadar e, yani Perşembe Cuma biraz böyle yatay geçse de fena durmuyorduk.
Hı hı.
Yani seksen beş bin seksen yedi bin arasında spot piyasada devam ediyorduk.
Bir tutunma çabası vardı.
Bugün ben dünyaya e, paralel bir negatif başlangıç olacağını düşünüyorum. E, belki biraz sonra siz de verileri verirsiniz. Ama spot piyasada seksen iki bin, e, hani vadeli tarafta tam olarak e, bakmak lazım tabii nereye denk geliyor ama spot piyasada seksen iki bin e, şu an için borsanın belirleyicisi olmaya devam edecek gibi gözüküyor açıkçası.
Ee, bununla birlikte o zaman V İ O P'u açmış olalım sizinle. yüzde üçün üzerinde an itibariyle değer kaybı var. seksen beş bin yedi yüz doksan beşten kapatmıştık bu arada Cuma günü sizin de bildiğiniz gibi. An itibariyle yüzde üç buçukluk bir düşüş var. E, vadeli piyasalara baktığımızda yüzün de altına sarktık. doksan dokuz bin yedi yüz seviyesindeyiz. E, aşağı yukarı yine sizin bahsettiğiniz seviyelere yakın bir yerlerden açılış yapacak gibi görünüyor Borsa İstanbul.
Bir taraftan e, ki son dakikamızda geldi. Bu arada tekrar söyleyeyim, yüzde bir virgül on dokuzluk düşüşle açtık günü. Ben tekrar hatırlatayım, an itibariyle yüzde üç buçuğa vardı bu düşüşler. E, V İ O P'ta, Borsa İstanbul'da bugün Tonguç Bey'in de söylediği gibi negatif bir açılış yapmayı bekliyoruz. Tonguç Bey, bir taraftan bunları konuşurken diğer taraftan Türkiye'nin e, maalesef C D S'leri e, evet iki yüz otuzlardayken birazcık daha hala dünya geneline göre yüksek olsa da en azından beş yüzlerin üzerinden geldiğimiz için bir miktar aslında e, seviniyorduk, daha umutluyduk. Ama bununla birlikte tekrar beş yüzlü seviyelerin çok çok üzerindeyiz. Branson krizinde yaşadığımız seviyeleri test ediyoruz. E, sadece biz değil, aslında dünyadaki hemen hemen bütün ülkelerin C D S'lerine ciddi bir e, yukarı yönlü e, hareket var diyelim. Tabii ki bizim e, hep hani ülke olarak gözümüz bir taraftan kredi kuruluşlarındaydı. Türkiye'nin not görünümünde bir pozitif e, ivmelenme olur mu, bir e, not arttırımı gelir mi diye ama bunlar başka bahara kaldı gibi görünüyor. Siz ne dersiniz? Çünkü bununla birlikte e, kurda da altı elli yedi seviyesindeyiz. Tekrar yedileri de mesela e, konuşmanın zamanı geldi mi?
Ya bir kere şunu belirteyim, e, vadeli açılışın bazen e, spot piyasası için yanıltıcı da olabiliyor. Çünkü e, bizde hem marjlar çok e, şu an düşük, e, biliyorsunuz gün içi marjlar, hem de e, işte devre kesicilerin süresi uzatıldı, açığa satış hala yasağı devam ediyor.
Hı hı. Bir açığa satış yasağı var.
Dolayısıyla bu konuda yatırımcıların da dikkatli olması gerekiyor. C D S ve kur konusuna gelince de C D S e, özellikle, yani siz de belirttiniz, yani bize özel bir risk değil bu. Yani dünyadaki neredeyse tüm gelişmekte olan piyasalarda e, ve ülkelerin C D S'lerine baktığınızda Türkiye e, hani negatif seyir e, bu olay başladığından itibaren düşünüldüğünde kendi para birimiyle birlikte, aslında sözümün başında da onu ifade etmeye çalıştım. Yani biz biraz daha iyi yerde yakalandık açısından. Ee, örnek veriyorum, yirmi dört gelişmekte olan ülke içerisinde yılbaşından bugüne e, en son baktığımda on birinci sıradaydı. Yani değer kaybı açısından işte Rusya, Brezilya, Güney Afrika gibi ülkelerin para birimlerine baktığımızda yüzde yirmilerin üzerinde.
Evet.
Dolayısıyla C D S'i de böyle değerlendirmek lazım. Şu an Türkiye ekonomik olarak tamamen dünyadaki konjonktüre bağlı. Kendi riski içinde değil, dünya konjonktürü içinde fiyatlanmaya devam ediyor açıkçası.
Tonguç Bey, e, çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz değerli bilgiler için. İnşallah diyorum e, haftaya ya da ondan sonraki haftalarda stüdyoda sizinle karşılıklı dediğiniz gibi belki pasta e, kutlayarak, belki yeni vaka yaşanmadığı için biz de Wuhan gibi e, Türkiye'de havai fişekler patlatarak o günleri en kısa zamanda yaşarız. Havalar güzelleşti. Cumartesi pazar e, sıcak bir hava vardı. Ekinoks'la birlikte biz bahara da merhaba dedik ama bunu evde kutlamış olduk. İnşallah diğer güzel günlerde acısını ülkece çıkartırız diyorum. Ee, iyi temennilerimi gönderiyorum efendim.
Ben de selamlar, sevgiler tüm kanala.